Evet, gazeteci Fatih Altaylı'da çok sarsıcı yorumlarıyla devam ediyoruz. Abdullah Gül'le Erdoğan arasındaki dengeden bahsettik. Hükümetten önümüzdeki süreçten biraz daha bahsedelim. Nasıl bir istikrarlı süreç görüyorsunuz? Daha doğrusu istikrarlı bir süreç bekliyor musunuz? Sadece politik olarak değil, ekonomik olarak da.
Valla ben bunu seçimden bir gün önce yazdım yanlış hatırlamıyorsam. Seçimi kazanan kaybeder diye. Şimdi dünyada yaklaşık 10 senedir giden ya da işte 7 senedir giden hemen hemen bir stabil dönem var. İşte Amerika doları pompalıyor, veriyor, petrol fiyatları yüksek ve dünyada müthiş bir talep var. Yani dolar arzına bağlı olarak talep var. Talep neye? İşte şirketlere, talep neye? Mallara, ürünlere, hizmetlere, her tarafa yönelik bir talep var. Fakat bu kendi içinde garip bir döngü oluşturdu. Yani atıyorum yani şu bardağı ben götürüyorum, diyorum ki bardağım satılık, 20 kişi geliyor bardak alacağız diye. Şimdi bu likidite bunun adı. Fakat öyle bir alımlar, şunlar bunlar oldu ki yani şimdi herkesin bir dakika biz ne yaptık lan, bizde ne var diye bir oturup düşünme zamanı geldi. Parayı iyi kullananlarda ve bu malları alanlarda veya parayı arz edenlerde. Bu süreç işte yavaş yavaş başlıyor. Şimdi herkes diyor ki işte Amerikan Merkez Bankası balansı kurdu, dengeledi, işte duruma el koydu falan filan. Durum şöyle değil. Dünyayı çok ciddi bir ekonomik bunalım dönemi bekliyor. Benim konuştuğum yabancı ekonomistler diyorlar ki 29'u arayabilir dünya. 29 krizini arayabilir dünya. Ve Amerika'da kendisi bir balans yapmak zorunda. Dışarı arz ettiği paranın bir miktarını geri toplamak zorunda. Yani bu dünyadaki dolar bolluğunu biraz emmek zorunda. Karşılıksız bastığı paralar. Çünkü Amerika zaten petrol krizinden bu yana, 1970'lerdeki petrol krizinden, 73'ten bu yana dünyaya müthiş bir dolar ihracatı yapıyor. Ve zaman zaman bunu bir şekilde bir operasyon düzeltiyor. Bu operasyon yavaş yavaş yaklaşıyor. Türkiye'ye baktığımız zaman şimdi herkes diyor ki Türkiye müthiş gitti, şahane yönetildi, süperdi falan filan diye. Ya şimdi Türkiye'nin eş değeri ülkeler var dünyada. Kim bunlar işte? 1. Arjantin. 2. Brezilya. 3. Rusya. 4. Meksika. Bunlar Türkiye'ye benzer ekonomik kırılganlık olan ülkelerdi. Şimdi bunlara baktığımız zaman bu geçtiğimiz 5 sene içerisinde bunlar Türkiye'den daha fazla mesafe kat etmişler. Daha olumlu yönde mesafe kat etmişler. Yani Türkiye 1 yürüdüyse bunlar 1,5, 2, 2,5 yürümüşler. Şimdi bir kırılma başladığı zaman da bu gösteriyor ki bu kırılma Türkiye'den başlayacak. Yani Türkiye bundan çok olumsuz etkilenecek. Buna karşı da Türkiye'nin kendi içinde taşıdığı riskler var. Ne o işte? Birinci risk cari açık riski var. Şimdi 3 yıllık cari açık toplamı bu sene sonuna itibaren Türkiye'nin bir yıllık ihracat toplamına eşit oluyor.
100 milyar dolar aşıyor cari açık. Finansman nerede? Hadi o, bu, şu satıldı, matıldı falan. Yani şimdi ne kaldı satacak? Topraklar kaldı. İşte biraz da arazi marazi falan. Sonra ne satacağız? Ayrıca bu arazileri satabilmek için ülkede bir istikrar ortamı olması lazım. Bu istikrar ortamı da yoksa ne yapacak Türkiye? Yani Türkiye'nin önümüzdeki dönemde ekonomik olarak sıkıntı yaşaması, sadece Türkiye'nin, dünyanın yaşaması kaçınılmaz. Buna bağlı olarak Türkiye'nin bunu daha ağır yaşaması bence, inşallah yanılıyor olurumdur inşallah ama bence kaçınılmaz. Yani
Peki Türkiye'de bu anlamda yani bu krizi engelleyecek veyahut da geldiği vakit, dalga çarptığı vakit absorbe edecek mekanizmalar yok mu?
ne var?
Soruyorum, var mı yok mu?
Olsaydı işte dünya borsa düşerken, işte diğer bir, diğer iki, diğer üç düşerken Türkiye 6 düştü.
Bu kadar sert düşüşler yaşamazdık diyorsunuz.
Dolar zıplarken bir yerlerde binde bir, binde iki, binde üç, %1 artarken Türkiye'de ne yaptığını yani Türkiye'nin bunu göğüsleyecek, bu kadar büyük bir dalgayı göğüsleyecek mekanizma yok. Türkiye'nin zaten bir de kendi dalgası var zaten. O dalgayla Türkiye zor bela mücadele ederken bir yandan da dönüp böyle bir dışarıdan gelecek tsunami'yi karşılayacak bir duvarı yok Türkiye'nin.
Tabii burada aslında konuşmanın en başına dönmek durumunda kalıyorum. Düşünüyorum da hani bu süreci anlatan, yazan, çizen veyahut da bunu herkes belki çiziyor da TİHAK'ın penetrasyon gücüyle medyada hani duyuracak bu tür sorunlarımız var, hadi bir şeyler yapalım, önlem alalım, tıpkı İstanbul'u bekleyen deprem gibi bir şeyler yapalım diyen bir yapı yok.